Lütfen bize Yeremya kitabı ile ilgili bilgi veriniz. Çok teşekkürler.
Tabii ki, size Yeremya peygamber hakkında kısa bir bilgi vereyim. Yeremya, ağlayan peygamber olarak bilinir. Çünkü o, halkının günahlarını ve yaklaşan felaketi gözyaşlarıyla duyurdu. Yeremya kitabı, yargı ve umut arasında gidip gelen güçlü bir mesajdır. Yeremya peygamber kitabını da 4 bölümde ele alabiliriz. Şimdi size bu bölümleri çok kısa olarak açıklayayım. İlk olarak Tanrı'nın çağrısını okuruz. Yeremya genç yaşta peygamber olarak çağrılır. Tanrı ona, ben seni ana rahminde biçimlendirmeden önce seçtim, der. İkinci olarak halkın günahı konu edilir. Yeremya, İsrail'in putperestliğini, adaletsizliğini ve Tanrı'ya sırt çevirmesini kınar. Halk uyarılara rağmen günahlarından ve günah içinde yaşamaktan vazgeçmez. Üçüncü olarak Tanrı'nın uyarısını duyarız. Tanrı Babil'i kullanarak halkı yargılayacağını söyler. Yeruşalim'in düşüşü yaklaşmaktadır. Ve son olarak yeni antlaşmayı görürüz. Ama tüm bu umutsuzluk içinde bir ışık parlar. Yeremya 31'de Tanrı şöyle der, yüreklerine yasamı yazacağım. Onların Tanrısı olacağım, onlar da benim halkım olacak. Bu, yeni antlaşmanın müjdesidir. Kısaca Yeremya kitabının başlıklarını bu şekilde özetleyebilirim. Sorunuz var mı?
Evet, benim burada iki sorum olacak. Yeremya kitabının bizlere verdiği ana mesaj nedir? Kapatmadan önce dinleyenlerimize son bir mesajınız var mı? Çok teşekkür ederim.
Yeremya Peygamber kitabının ana mesajına gelince, Yeremya kitabı bize şunu öğretir. 1. Tanrı günahı görmezden gelmez. 2. Gerçek umut, yeni antlaşmadadır. 3. Tanrı'nın sözü kalplere yazılacaktır. Yeremya, halkın günahını ve Tanrı'nın sevgisini herkese gözyaşlarıyla duyurdu. Son olarak şunu da önemle belirtmeliyim. Değerli kardeşim, burada sizlere Yeremya kitabını 4 çok kısa bölümde bir okuma rehberi olarak tanıtmaya çalıştım. Sizler bu olayların nasıl geliştiğini, Tanrı'nın yeni antlaşmayı nasıl duyurduğunu daha iyi anlamak için muhakkak bu kitabı okuyunuz. Esen kalın.
Bu değerli bilgiler ve kitap hakkındaki rehber bölümler için çok teşekkürler. Şimdi bu kitabı çok daha bilinçli şekilde okuyacağım. Değerli kardeşim, lütfen daha fazla kişinin bu değerli bilgileri edinebilmesi için yayınımızı paylaşıp ve beğenmenizi dileriz. Esen kalın.